Ey gözlerimize görüş kabiliyeti veren, ey can gözümüze tutya çeken, parlatan Rabbimiz. Canı parlattın lakin ona cefalar verdin. Onu deliye divaneye çevirdin. Bazen onu yalnızlığa aşık ettin. Bazen bir güzel yüzünün peşinden koşturdun, üryan düşürdün. Ey zavallı! Ne vakte kadar dünya dikenliğinde yalın ayak koşturup duracaksın? Biz öteki alemde gül bahçelerinin kapılarını senin için açtık. Sana kapılarını açtığım gül bahçesi öyle bir bahçedir ki, oradaki ağaçların dalları da yaprakları da canlıdır. Birbirleriyle konuşup dururlar. Şunu iyi bil ki her şey canlıdır. Canı olmayan bahçe insanın hoşuna gitmez. İnsanın canına can katmaz. Hayat ne acayip bir ırmak. Bazen su olur, bazen kan. Bazen lal renkli şarap kesilir, bazen süt. Bazen acayip bir ağaç gibi elma verir, bazen kabak yetiştirir. Bazen zehir verir, bazen şükür, bazen dert verir, bazen derman. Kah diken olur, kah gül. Bazen sirke olur, bazen şarap. Hazreti Adem bir yılan yüzünden cennetten kovuldu. Sen bu dünyada insan şeklinde yılanlar, akrepler içinde kalmışsın. Onlarla beraber yaşıyorsun. Sana kurtuluş nerede? Aman nerede?
Ey Sultan Murat! Sen dört kanatlı bir kuşsun. İstersen ta göklere kadar uçar gidersin. Sen nereden geldin? Bunu hiç aklına getiriyor musun? Ötelere gitmek, göklere divan kurmak, göklere yücelmek elindeyken sen evinin damına çıkmak için merdiven telaşına kapılmışsın. Ömrünün, yaşamanın ölümle sona ereceğini sanma. Vücudun ölür. Fakat sende bulunan hakiki ben, ilahi emanet, ölmez. Çünkü sen Hakk'ın sıfatlarında yaratılmışsın. Allah'a ne son vardır, ne hudut.
Ben sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, padişahı cihan, Fatih-i Bağdat, Sultan Murat Han. Benim bütün hayatım, kainatın acı ve sert hakikatlerine hükmeden bir hükümdarın şairane rüyasıdır.